Hepinize merhaba arkadaşlar. Video çekiyordum, attı beni oyunda. Şu an PUBG Mobile oynuyoruz. Benim bir önceki hesabım vardı. Kanalda işte. Bir sürü PUBG videolar vardı. Ama maalesef ki o hesabı giremiyorum. Giriş yapamıyorum ve artık bunu açtım. İşte Livik oynuyoruz şimdi. Arkadaşlar burada adamlar vardı. Öldürdüm, temizledim. Abi bir tane de var. Oyundan çıkmış. Yok, çıkmamış. Bekleyin. Tablette oynamıyorum bu arada. Telefonda oynuyorum. Burada bir yerde aha saklanıyordu. Bu arada oyunda 55 levelim. Bu hesabımı kaybetmiştim, bir önceki hesabım. Bunu kaybetmiştim. Ama artık girebildim hesabıma. Arkadaşlar. İşte bu, daha doğrusu kanalıma gelenler de hoş geldi. Ve abone olup like atan çok sevinirim. Atana UC atarım. Kaç UC isterseniz atarım ben arkadaşlar. Şu an. Barış ana siz Barış tanıyor musunuz? Onun yeğeniyim ben. Şu an oyunda değilim. Aa, birisi bana sıktı. Bunu bana Barış abi yaptı. Nerede la? Neyse. Orada.
Nadir
Abi. Arkadaşlar orada adam. Öldüreceğim, öldüreceğim. Arkadaşlar nasıl iyi oyun? Tablet modu öyle iyi oyun. Bu arada bana M416 lazım ya. Tablet modundayken çok iyi oynuyorum. Aa, orada durup düşmüş. Hadi gidelim oraya. Hemen oraya arkadaşlar. Sasuke abi ana orada birileri var. Burada birisi ölmüş. Tamam. Kim öldü acaba?
Birisi ölmüş arkadaşlar. Neyse gel bu yanına gidelim. Yoksa birazdan ben öleceğim. Ama bir tane adam az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada M416 Baby bulsam çok iyi olur ha. Skinlerim de vardı arabamın, hep gitti. Video yapınca gidiyor ya. Nerede adam? Nerede? Birisinde M400 lan. Birisinde M416 var. Dondu. Burada var. Hayır lan. Oh be. Sonunda bulduk. M416'yı alalım. Neyse, aldık artık. Şuna ben bir 8x'i takayım. Oh, alan bakın. Arkadaşlar, üstünde herhalde daha adam var. Biz burada pusak. Pusu burada azanık. Enerji içeceği ya da daha kaç kişi var ki? Tamam, bekleyelim arkadaşlar. Arabam ama bak bak. Arabayı kim aldı? Lan. Arabamı birisi aldı. Nerede arabamın benim? Alanı var ya, öldüreceğim onu. Acaba kim aldı? Oğlum ya, kim aldı? Artık alan geliyor, yaklaştı bize. Kaçalım. Aha tamam. Arabamız burada. Of. Bana sıktı.
Allah bilir. Ah, Allah bilir. Kaç. Kaç kaç, öleceğim. M24 M24 ne güzel bir sniper vardı ya. Onu alsaydım arkadaşlar keşke. Arkadaşlar şu an gidiyor. Adam var. Aa, donuyor. Adam var burada. Ya yeni bir şey gelmiş. Durup dur değil mi bu? Neyse, gidelim. Bir şey var dedi. Fatih olacağız biraz. Fatih aradım tam da. Ama sonra da hepsi düştü. Fatih olacağım zaman arkadaşlar. İşte ben şanssızlığa bak dedim. Almışlar birisi. Allah'tan karşı birisi almış. Of. Arkadaşlar, ben burada bir yerde kapatacağım. Kendimize biraz kit basalım. Ya da basmayalım ya. Şöyle basalım, değil mi? Hadi bakalım, alan geliyor. Alan bize geliyor. Bize oynuyor herhalde. Aa, bak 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 bak. Ne dedim, adam var dedim. Bize oynuyor dedim. Nerede o? Nerede o? Oğlum yine değişmiş mi? Değişik bir yere geldim oğlum ben. Neyse. Adam alacağız buralarda.
Bakalım. Şurada avradını. Bak onu, aa, botmuş ya. Sadece bu bir botmuş. Ne haber kanka? Mermi bitti. Allah kahretsin. Geliyor ama. Arkadaşlar, ben video bu maç bitsin. Videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Bu serinin serisi yine bu serinin, bak ya, ana bacı söveceğim. Arkadaşlar, bu serinin devamını istiyorsanız like atın ve abone olun arkadaşlar. Son bir kişi kaldı. Bu serinin gelmesini istiyorsanız like atın. Bu tablet modunu da ben size göstereceğim bu bir videoda arkadaşlar. Saat şu an 9:40. Ben saat 10 10 11 buçuk gibi çekeceğim videoya da 12 buçuk gibi. İşte arkadaşlar, sonra ve kanalımıza yine gelin. Hoş geldiniz tekrardan kanalımıza. Yeni gelenler kanalımıza. Belki beni tanıyanlar vardır arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.